Bebek. Bebek. Koş. Koş bebek, koş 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 koş. Ay bebek geliyor ha. Bebek geliyor, bebek geliyor. Taşucu'nun maskotu geliyor. Gel lan gel. Hadi bakayım, hadi bakayım. Maskot geliyor. Ha. Orhan gördün mü seni bak denize kadar götürdü, görüyor musun? Hadi bakayım ha. Hobili hobili he. Hadi bakayım hobili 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 hobili. Hadi bakayım Allah. Keyif de bu keyif. İşte hayvanlar hayvanlar ısırıyor diyorlar. Ne ısırması? Oynamak istiyor, oynamak. Ha. Şu havada ne güzel bak, ne güzel oyun yapıyor. Aferin benim oğluma. Bravo, bravo. Hayvanlara ondan sonra diyorlar uyutacağız. Siz kendi kendinizi uyutun. Ondan sonra Orhan ne güzel senden beraber yüzdü, gördün mü? Gördün mü bak sana dost oldu, senden beraber yüzdü. Hadi git bakayım, hadi git. Koş. Koş lan. Koş oğlum. Koş lan. Hadi koş oraya. Koş.